Ayın peşinden. Gecenin koynunda bir eski gemi, rüzgarla sırdaş, dalgalarla deli, ufka sevdalı, yüreği yorgun, sürüklenir mehtapla sonsuz bir yön. Ay gümüşten bir mendil gibi sarkar, yıldız yıldız özlem döker semadan. Bir iskele hayali her dalgada, bir ses, bir bakış kalmış arkada. Gözlerinde ufuk, ellerinde hasret. Bir yolculuk başlar gecenin ötesi. Aşk pusulası olmuş yıllar önce. Rotası belli değil, yüreği sesi. Deniz anlatır eski sevdaları. Martılar çığlıkla taşır yarını. Her köpükte silik bir hatıra. Her damla bir yarın gözyaşı sanki. Gemi susar, deniz konuşur sabaha. Ay çekilir yavaşça yıldızlara. Bir sevda sürer, bitmez bu yolculuk. Bir yürek bekler hala limanda.